안녕하세요. Merhaba. Merhaba. Yavaş gelin.
Ayonase. Ayonase.
대표에서 다시 한번 깊은 애도와 위로의 말씀을 드리고 특히 이곳 거주지와 농가의 피해가 있었다고 들었는데 어, 피해가 원만히 잘 이루어지기를 기도드립니다.
Her şeyden önce geçen yaz döneminde Osmaniye'de meydana gelen büyük orman yangınlarda zarar görenlere Kore Cumhuriyeti adına en derin taziyelerimi ve başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Özellikle Osmaniye'de birçok konut ve tarım yeri ve hayvancılığının zarar gördüğünü duyduk. Umarım en kısa sürede yararları sağlanmıştır.
Koordinasyonunda gerek ülkemizdeki doğa severlerin gerekse Kore vatandaşlarının katkılarıyla düzenlenmiş olduğumuz ağaç fidan dikim törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizinle burada bulunmaktan dolayı duyduğum bahtiyarlığı ifade etmek istiyorum. Gerek küresel sorunlardan gerek bölgesel sorunlardan kaynaklı sadece bizim ülkemizde değil dünyanın birçok yerinde orman yangınları olmakta. Bunların yeni yerine ikame edilmesi için doğa severlerin üstün gayreti var. İdarecilerimiz, mesai arkadaşlarımız ve gönüllüler bu gayretlerin en güzel şekilde doğaya tekrar geri kazanımı için gayret etmekteler. Hepsine teşekkür ediyorum.
Edilen bir çevrecilik anlayışını yaygınlaştırmak, hedef kitlemiz ise sekiz milyar insanlık ailesidir. ÇEKUD olarak başta ağaçlandırma faaliyetleri olmak üzere doğa ve çevre ile ilgili konferans, sempozyum ve yarışmalar düzenlemekteyiz. Kıymetli doğa dostları, geçtiğimiz yıl yirmi sekiz Temmuz'da başlayıp on yedi gün süren ve hepimizi derinden üzen Türkiye tarihinin en büyük orman yangınlarını yaşadık. Yanan ormanlık alanlarımızın yeniden yeşertilmesine katkıda bulunmak amacıyla ÇEKUD olarak Yeşil Vatan Hepimizin sloganıyla Kökü Bizde kampanyası başlattık. On binlerce vatandaşımız duyarlılık göstererek fidan bağışında bulundu. Bunun bu kampanyamız devam ederken uzak mesafeye karşın kalben yakın olduğumuz Koreli dostlarımızın teveccühüyle karşılaştık.
Halı takdim edilecek.
Biraz açalım.
Ee, Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği, ÇEKUD'un Kore halkı tarafından bağışlanan yüz elli bin fidan ile Türkiye'nin yangınlardan etkilenen bölgelerinde Kore Türkiye Dostluk
Katılımcılar. Programımız Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un teşekkür ve